Uh, share your opinion about this matter, please.
Everybody, all my colleagues suffer the same problem.
Tabii ki de çok zor bir süreçti. Tüm meslektaşlarım aynı sorundan muzdarip oldu. Neredeyse on ay e, oynanmadı diyebiliriz. En son pazar günüydü. E, Kasım ayında oynanmıştı. Tabii birçok oyuncu da e, sadece üç antrenman yapabildik. Takım içerisinde bu nedenle birçok yeni oyuncumuz da var. Bu açıdan bakacak olursak rakip takım bu açıdan birazcık daha avantajlı. Çünkü birbirini daha iyi tanıyan, daha uzun süre birbiriyle oynamış oyunculara sahipler. Ama futbol bu. Beklenmedik şeylerin gerçekleşeceği bir oyun. Biz de tüm özgüvenimizi sahaya yansıtacağız. Bu maçı oynadıktan sonra tabii üç gün sonra bir maçımız daha var ve daha sonra Ekim ayında yapacağımız maçlar tabii ki de çok daha büyük önem kazanacak ki artık Avrupa'ya katılıp katılmayacağımızı belirleyecek maçlar olacak.
In our league, three matches, and uh, some of our players also abroad, they played some matches. This is because in the top league, the championship are all time long.
Muhtemelen bu bize küçük bir avantaj sağlayacaktır. Evet, dediğiniz gibi kendi Macar ligimizde üç maç oynamış birçok oyuncuya sahibiz. Aynı zamanda diğer liglerde de oynayan, bazı maçlarda oynayan oyuncularımız var. Ama bence sahada asıl farkı yaratacak olan şey e, kalitedir. Tabii nasıl organize olduğunuzdur, nasıl konsantre ve maça ne kadar motive olduğunuzdur.
Máshogy kezdett, máshogy végzett, ahogy most is. Szóval holnaptól kezdődik ezt a válogatottság egy hosszú-hosszú idő után, és meglátjunk.
Evet, pandemi öncesi formuma döndüğümü düşünüyorum. Tabii şu an e, şimdi bakacak olursak ligleri çoktan başlamış, birkaç hafta oynamış oyuncular var. Sezon öncesi hazırlık yapan oyuncular ve halen de e, liglerine başlamış oynamayan oyuncular var. Tabii ki de uzun bir süreç oldu, zorlu bir dönem oldu hepimiz için ama e, bence milli takım maçlarının başlaması bizim için önemli bir fırsat.
And we have to, to do all our best in order to keep, uh, to, to, to make bigger as possible our strength and try to reduce the strength of, uh, of Turkey. And I think it will be a tough uh, task for us.
Evet, herkesi e, gayet yakından tanıyoruz. Cengiz Ünder gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi, Burak Yılmaz gibi, Ozan Tufan gibi çok iyi oyuncuları var. Tek tek hepsini sayabilirim tabii ki de. Bütün takıma da bütün hücum bölgesinde tek tek özel önlem alamayız. E, Rakibimizin gücünü biliyoruz. E, gerçekten ne kadar etkili silahlara sahip olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda savunma hattında da Juventus'ta oynayan Merih, Leicester'lı Çağlar, gerçekten e, tek tek isimlerini sayabilirim oyuncuların. Tabii ki de bizim de bireysel anlamda güçlü oyuncularımız var. Önemli olan elimizden geleni yapmak, iyi organize olmak ve sahaya tam olarak konsantre bir şekilde çıkıp rakibimize birazcık sorunlar çıkarmak istiyoruz.
Will be not a disadvantage.
Evet, bizim için bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de daha önceki maçlardan örnek verecek olursam Split'te, Hırvatistan, aynı zamanda Cardiff'te, Galler'de inanılmaz atmosferler vardı ki karşılaştıracak olursam Türk seyircileri hem Galler seyircisinden hem Hırvatistan seyircisinden kat be kat daha da ateşlidir. Ee, bizim için tabii ki de e, kötü diyemem fakat futbol bence halkın sporudur ve seyircisiz futbol benim hoşuma gitmiyor. Ama bu maçın özeline gelecek olursak evet seyircisiz oynamak bizim için bir eksi değil.
For your interest uh, in our head coach and in our player. And uh,